Merhaba arkadaşlar. Ben bugün biraz alışveriş yaptım. Ama önce şunu söylemem gerekiyor. Bu videoda gördüğünüz hiçbir şey reklam değildir. Ben Deniz JüpiteR. Hadi ilk hangisinden başlayalım? İlk şundan başlamak istiyorum. Bu biraz büyükmüş. Şimdi abicim, öncelikle bunu aldım. Daha önceki videoda hatırlıyorsanız, Tutku dur sana da bir şey aldım. Önceki videoda hatırlıyorsanız alt kısmı olabilecek bir şey var mıdır acaba falan diye sormuştum, eğer o kısmı kesmediysem. Bunu buldum. Bunun kenarları benim tahtaya olacak şekilde büyük. Uygularken de birazdan göstereceğim. Ürün bak bu şekilde. Yani olur diye düşünüyorum. Ama şu mesafeden biraz emin değilim. Genişliği güzel. Ne koyarsın JüpiteR derseniz bilmiyorum. Bu bir. Ondan sonracığımı. Mami tıraşlı ya, bazen üşüyor diye işte şöyle full onu kapatacak bir kıyafet aldım. Delta nasıl biliyor bak kıyafeti, bak bak. Ne bu? Kimin kıyafeti anne bu? Evet senin. Bu iki. Ondan sonra bundan iki tane aldım. Bok poşeti. <laughs> Bok. Ondan sonra bu sana her boyutunda.
Teşekkürler.
Açmak ister misin, açayım mı?
Aç aç.
Saygılar aşkım. Ay şöyle biraz tutuştum. Hmm. Kapakları bu şekilde. Her boy var. İçini çok merak ettim. Oğlum şey gibi değil mi bu?
Evet. İç şey ya.
Pıtışlı. Bu da pıtışlı.
Büyük pıtışlı. Pıtışsız.
<laughs> Çüklü.
Teşekkür ederim. Önce onu.
Al aşkım. Bekle, bir şey daha var.
Eyvallah.
Kapa gözlerini. Önce arkanı dön. Heh. Şimdi Tutku lamba dönme ama. Bu tarafa sakın dönmüyorsun. Aynadan da bakma. Gir içeri. <laughs> Bekle. Şimdi Tutku şey masa lambasını çok istiyordu, tamam mı? Bunu gördüm. Ürün böyle. Dedim ki mutlaka kardeşimi almam lazım. Çünkü çok çok önemli benim için. Bakın. Önce ürünü gösteriyorum. Dur. Neyse bunu kendi açsın.
Bakar mıyım
Hayır dur bekle. Ürün şimdi bu şekilde. <laughs> Baksana. <laughs>
<laughs>
Gördüm direkt bak.
Bu neyi aydınlatacak?
<laughs> Kanka bak burada şey var. Al çek bir onu. Heh, bak şimdi.
Neyi aydınlatacak bu?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Abla neyi aydınlatacak anlayamadım ki. Yani <laughs> sağ ol. Bu kadar küçüğe mutlu olacağını bilseydim.
Çok, çok tatlıydı. Dayanamadım.
Bayağı.
Beğendin mi? Ben çok beğendim alırken.
Evet de bir güzel.
<laughs>
Minnak.
Lan üstünde bu görünüyor. Diyorum ki kutu küçük. Ne alaka? Bir çıkarttım baktım minicik bir şey.
Hep öyle olmuyor mu zaten?
<laughs> Boynu bükükler. Bak bak nasıl biliyor ceketini. Ondan sonra <laughs> dur, dur. Onları ben vereceğim. Şimdi bu şekilde bak. Dur. Bekle şunları yere koyayım o zaman, bekle. Abo. Şimdi böyle buraya çık. Bak. Neyse bunu çil. Kız yavaş belini vurdun çılgın çocuk. Lan bunu da aldım lan. Ama biri senin biri Delta'nın. Çocuklara da bunu aldım. Ondan sonra bu ikinci poşet. Tuti. Gel.
Şuraya üçlü isteyip duruyordu. Şöyle bir tane üçlü aldım. Bir de benim siyah üçlüm vardı, onu da bulamıyorum. Allah bilir nerede. Tutti. Bu böyle açılmalı kapanmalı bir üçlü. Üçlü istemişsin galiba.
Evet ya, çok iyi olmuş.
Açılmalı kapanmalı. Nereye takacağım?
Teşekkürler.
<laughs> Evinde nereye takacağım?
Odama yetmiyor ki priz.
Hangi prizine kız? sekiz tane priz var. Ben ne yapayım? iki tane sadece.
İşte bilmiyorum, düşüneceğim. Daha şey yapmadı ya odam.
He tamam.
Sana takayım istiyorsan.
Sağ ol canım. Bende takılı var. Sağ ol. Ondan sonra bu şekilde e, kulak çöpülük. Kulak çöplüğü şeyse kutusu aldım. Buna kulak çöpünü takacağım. Koyacağım. Bunu niye aşağı koyayım? Hı. Ondan sonra dediğim gibi bir tane daha bok poşeti. Bok poşeti derken şaka yapmıyorum. Kızların dışarıdaki kakasını almak için olan poşet. Kalem olmuş ama. Herhalde Duru'nun bu, bilmiyorum. Neyse, aklımıza gelirse veririz. Ne? Yok şey. Kalem almış herhalde. Kalemi de almışız. Anneme veririm, verir olmadı. Ondan sonra bu da diğeri. Bunu ben beğendim zaten. Diğerini annem beğendi. O da Hı. Bu da böyle. Bunun ucunda silikonları da var. Bunu niye tercih ettim? Aslında bu buraya işte kahve bardakları, şuraya başka bir şey bardağı. Ee, buraya da bir şeyler bir şeyler takmak için normalde. Dedim ki ya burada kullanırım en azından dedim. Altına havlu falan koyarım, kenarlarına bir şey koyarım. Şuralarına artık ben genellikle halka küpe kullandığım için dedim halka küpeleri dizerim en azından. Çekmecede rezil kepaze oluyor. Bir de bunun ağzı diğerine göre daha geniş. Öyle. Heh, bir de bir de inşallah düşmesin. Bir de ben bugün bunu giymiştim. Oo, kız bayağı koymuş. Şu şekilde Met'ten bir parfüm aldım. Parfüm bu. Ya hoşuma gitti kokusu. Çok uzun süre kalıp kalmadığını kontrol etmedim ama kokusu güzel. Hı. Başka da Birkaç tane de testim vermiş canım ciğerim. Sağ olsun, buradan kucaklar dolusu sevgiler gerçekten. Dedi ki bana aşkım dedi sen bunlardan kullan dedi. Beğendiğin olursa şey yaparsın dedi. Ben de tamam dedim. Sözde bakayım e, hepsi ayrıydı ama sanırım aynı. Ne yiyor kız sen? Topu mu yiyor? Şu güzel kokuyor ama. Vazgeçtim, kokmuyormuş. Neyse işte böyle parfümlerim oldu. Minik. Ya ben bunların numarasından anlamıyorum. Ben normalde parfüm de kullanmıyorum. Deodorant kullanıyorum da bunun kokusu hoşuma gitti diye şey yaptım. He, şurada yazıyormuş. Y, J. Ben niye görünmüyorum? Heh. J yüz sekiz artık otuz olunca böyle bakıyorsun falan. Şey olunca kırklara doğru da şöyle bakacağım. Ondan sonra bu neymiş? Yazmıyor. Şöyle bir şey yazıyor. Oha. Hoşuma kaçtı. Ondan sonra o bu menmiş. Bak erkek parfümünü ben çok seviyorum. Tükürdüğümü yaladım. Bununla bu aynı mıymış? Yok bu yüz beş bu ve iki yüz on üçmüş. Bu neymiş? Ve yüz üç G yüz üçmüş. Neyse bunları zamanla zaten kullanıp göreceğiz. Gerçekten kokularını. Oğlum bir şey. Bir şey güzel kokuyor. Hep böyle karıştırıyorum. Sonra neyi nereye sıktığımı hatırlayamıyorum. Ondan sonra geçiyor gidiyor. Ondan sonra bana böyle parfüm şişesi verdi ki hani yanımda taşımam için. Sanırım bu aşağıdan doluyor. Evet, aşağıdan doluyor.
Dolsun bakalım. Ondan sonra on bir. Şu kutuya da gerek yok. O kutuyu da atalım. Parfümümüzü de çıkaralım. Ondan sonra bunları dizelim. Olur mu? Ama bu bir sonraki videonun konusu olsun. Alışveriş videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok... İnşallah bunu çizmeyi başarabilmişimdir. Çünkü biraz telefonun zor ama umarım yapmışımdır. Yapmadıysam da şuraya bir şöyle kalp koyayım. <laughs> Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ah. Oğlum bir şey güzel kokuyor ama.